Profesör Doktor Semih Güneri otuz yıllık macerada ölümden döndük diyerek anlattı. Göbeklitepe'nin sırları dünyanın dört bir yanındaki tarihçileri ve arkeologları büyülemeye devam ediyor. Binlerce yıldır keşfedilmeyi bekleyen bu eşsiz kültürel mirasımızı artık tüm dünya tanıyor. Profesör Doktor Semih Güneri, Sibirya'dan Göbeklitepe'ye aktarılan arkeolojik belgelere ulaştıklarını söyledi. Peki Sibirya kökenli özel taş aletlerin Göbeklitepe kültüründe ne işi var? İki nokta arasındaki uzaklık yedi bin kilometreden fazla. Arkeoloji kazı çalışmalarında unutulmaz anlar yaşadıklarını söyleyen Profesör Doktor Güneri, en unutulmazı da Altay Dağları'nda yaşadıklarım dedi. Alman arkeolog Klaus Schmidt yaklaşık otuz yıl önce Urfa'da bir tepede kazıya başladığında burada ortaya çıkan yapıların olağanüstü olduğuna inanıyordu. Oysa Göbeklitepe'nin bize anlattığı çok şey vardı. Göbeklitepe kültürünün Sibiryalı baskı, mikrodilgi taş alet teknolojisinin taşıyıcıları ile olan ilişkileri artık bir sır değil, diyen Güneri sözlerine şöyle devam etti. Türkler için son derece stratejik olan Göbeklitepe bugün kazılmalıdır, geleceğe bırakılamaz, ertelenemez. Profesör Doktor Güneri, Sibirya kökenli taş alet teknolojilerinin Göbeklitepe'de izlerine rastladıklarını söyledi. Baskı, mikrodilgi, taş alet teknolojisinin Göbeklitepe'ye iletilmesi ise Sibiryalı avcı toplayıcıların göçleri üzerinden gerçekleşti. Türk tarihine ışık tutacak araştırmalardan bahseden Profesör Doktor Güneri, erken Türk tarihinin kaynağı Sibirya'dır diyerek kazı çalışmalarının ayrıntılarını anlattı.